Merhabalar, Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde gözlenen gelişmeleri haftalık olarak aktardığımız yayınımıza hoş geldiniz. Halkalı Kapıkule Demiryolu Projesi hızlı tren hattının kent merkezinden geçecek olan kısmı Edirne Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'nca onaylandı. Tren hattı için Edirne'de yüksekliği kırk metre olan viyadük inşa edilecek. Hızlı tren şehir içinden saatte maksimum yüz kilometre hızla geçiş yapabilecek. Öte yandan geçen yıl Haziran ayında yapımına başlanan Çerkezköy Kapıkule Demiryolu hattında çalışmalar hızla devam ediyor. Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'ı hızlı tren ağına bağlayacak proje ile Halkalı Kapıkule arasında yük trenleri için saat süresi sekiz saatten üç buçuk saate, yolcu trenleri için ise üç buçuk saatten bir saat otuz beş dakikaya inecek. yüz elli üç kilometre uzunluğunda çift hatlı, saatte iki yüz kilometre hıza uygun sinyalli ve elektrifikasyonlu olarak inşa edilecek projede yük ve yolcu trenleri aynı hat üzerinde çalışabilecek. Proje kapsamında Çerkezköy, Büyükkarıştıran, Lüleburgaz, Babaeski, Edirne ve Kapıkule'de istasyon yapılması planlanıyor. Halkalı Kapıkule Demiryolu hattının diğer kesimi olan yetmiş altı kilometre uzunluğundaki Halkalı Çerkezköy hattı için ihale hazırlık çalışmaları da devam ediyor. Değerli abonemiz Cem Altuntaş'a verdiği bilgi için teşekkür ederiz. Bayburt-Gümüşhane Karayolu güzergahında Vauk Dağı'nda yapımı süren çift tüplü tünelin yüzde yirmisi tamamlandı. Toplam uzunluğu on dört bin dokuz yüz altmış metre olacak tünel Doğu Karadeniz'i Doğu Anadolu'ya bağlayacak. Tarihi İpek Yolu üzerinde yer alan ve inşaatına iki bin on sekiz yılında başlanan Vauk Dağı Tüneli'ndeki çalışmalar tamamlandığında sürücüler de rahat bir nefes alacak. Özellikle kış aylarında kar ve buzlanma sebebiyle sürücülere zor anlar yaşatan Vauk Dağı kolayca aşılacak. yirmi beş dakikalık yol on dakikaya düşecek. Yaklaşık sekiz yüz elli milyon lira maliyetle yapılan tünel ekonomiye de yıllık yetmiş milyonluk tasarruf sağlayacak. Tünelin iki bin yirmi iki yılında tamamlanması hedefleniyor. Eskişehir'in Seyitgazi ilçesinde kurulan Eti Maden Lityum Karbonat Tesisi üretime başladı. Elektrikli otomobillerin, mobil telefonların ve elektrikle çalışan aletlerin pillerinde kullanılan lityum, Türkiye'de ilk defa yerli imkanlarla üretilecek. İlk etapta yıllık on ton lityum üretecek olan tesisin kapasitesinin daha sonra yıllık altı yüz tona çıkarılması hedefleniyor. Ülkemizde bor yatakları belli oranda lityum da içeriyor. Eti Maden üç yıldır yürüttüğü Ar-Ge çalışmaları ile sıvı atığın içindeki lityumu geri kazanma noktasında yeni bir teknoloji geliştirdi. Bu teknoloji ile lityum ihtiyacımızın yarıdan fazlasını karşılamış olacağız. Fabrika kurulumu devam eden yerli otomobil TOGG'un pillerinde kullanacak lityum da bu tesis tarafından üretilecek.
Çanakkale bin dokuz yüz on beş Köprüsü'nün kedi yolu yapımı devam ediyor. Geçtiğimiz ay içinde kabloları gerilen kedi yolu sayesinde ana askı halatının gerilmesi mümkün olacak. Tabliye imalatı Kocaeli'nde yapılan köprüde bir sonraki aşamada tabliye montajının başlaması planlanıyor. Köprünün üç yüz altmış beş ve altı yüz seksen metrelik yaklaşım viyadüklerinde yapım çalışmaları da hızla devam ediyor. iki bin on sekiz yılında yapımına başlanan Ankara-Konya Karayolu üzerindeki Gölbaşı Alt Geçit Projesi tamamlandı. Gölbaşı şehir trafiğini rahatlatacak proje üç şerit geliş, üç şerit gidiş, ana yol ve ikişer şeritte yan yollardan oluşuyor. elli metre genişliğinde ve bir kilometre uzunluğundaki tünelin çevre ve peyzaj çalışmaları da geçtiğimiz günlerde tamamlandı. Maliyeti üç yüz elli iki milyon Türk lirası olan proje kapsamında yaya yolları, oturma birimleri, yürüyüş ve bisiklet yolları ile Zabıta Müdürlüğü binasını içeren toplam on yedi bin metrekare meydanda yer almakta. Türkiye'nin ana transit geçiş yolu olması hedeflenen ve Avrupa'yı Asya'ya bağlayan koridorda önemli bir rol üstlenecek olan Kuzey Marmara Otoyolu'nda yapım çalışmaları süren yedinci kesimin son durumu görüntülendi. Yaklaşık on kilometre ana yol ve beş kilometre bağlantı yollarından oluşan Habibler Hasdal kesiminin iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğinde hizmete alınması planlanıyor. Geçtiğimiz günlerde elli altı buçuk kilometrelik ana gövde ve on bir nokta altı kilometre bağlantı yolundan oluşan Kurtköy Akyazı etabı törenle hizmete açılmıştı. Otoyolun trafiğe açılan kesimi üç yüz seksen dokuz kilometreye ulaştı. İstanbul'un batı ucundaki Kınalı'dan başlayarak İstanbul, Kocaeli, Sakarya illerini kuzeyden kat edip Akyazı ilçesi yakınlarında sonlanan otoyol Türkiye'nin en önemli karayolu yatırımları arasında yer alıyor. Açılışı yapılan kesimde üç viyadük, elli köprü, yirmi üst geçit, on beş alt geçit olmak üzere toplam seksen sekiz adet büyük sanat yapısı yer alıyor. Tekirdağ ve Sakarya arasında Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve İstanbul Havalimanı bağlantı yolları ile birleşen otoyolun mevcut ulaşım ağları ve özellikle İstanbul Boğazı geçişlerinde kapasitenin üzerinde olan trafik yükünü önemli ölçüde azaltması hedefleniyor. Çukurova Havalimanı ihalesinin sonucu onaylandı. Havalimanı üst yapı tesislerinin yap, işlet, devret modeli çerçevesinde yaptırılması, işletilmesi ve devri ihalesinin sonucu Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu tarafından onaylandı ve firmaya yer teslimi yapıldı. İhaleyi yüz kırk yedinci turda kazanan favori firması yirmi beş yıllık işletme süresi karşılığında iki yüz doksan yedi nokta bir milyon avro artı K D V ödemeyi ve havalimanına yüz elli beş milyon avroluk yatırım yapmayı taahhüt etti. İhaleyi alan şirkete işletme süresinin ilk on iki yılıyla sınırlı olmak kaydıyla ilk işletme yılında iki milyon üç yüz elli üç bin iç hat giden yolcu, üç yüz kırk yedi bin dış hat giden yolcu sayısı garanti edildi. Belirtilen yolcu sayılarının altında bir gerçekleşme olduğu takdirde devlet aradaki yolcu kadar farkı firmaya ödeyecek. Birinci etap yatırımların tamamlanması için yaklaşık iki buçuk yıla ihtiyaç duyulduğu açıklandı. Adana ve Mersin'in dünyaya açılan kapısı olacak havalimanı Çukurova'yı havayolu taşımacılığında önemli bir kavşak haline getirecek.
Ülkemizin en büyük dördüncü hidroelektrik santralı olan Ilısu Profesör Doktor Veysel Eroğlu Barajı tam kapasite ile elektrik üretmeye başladı. Barajın ülke ekonomisine yıllık iki nokta sekiz milyar liralık katkı sağlaması bekleniyor. Sınıfında dünyanın en büyük gövdesine sahip ve ülkemizin dördüncü büyük hidroelektrik santrali olan Ilısu Barajı'nın iki yüz megawattlık kurulu güce sahip ilk türbünü on dokuz Mayıs iki bin yirmide dönmeye başlamıştı. yirmi üç Aralık iki bin yirmi tarihi itibariyle barajdaki altı ünitenin tamamı devreye alındı. Tesis bugüne kadar iki milyar kilowatt saat enerji üreterek ülke ekonomisine yedi ayda yaklaşık bir milyar dört yüz milyon Türk lirası katkı sağladı. Toplam kurulu gücü bin iki yüz megawatt olan altı adet santral ile yılda ortalama dört bin yüz yirmi gigawatt saat enerji üretimi gerçekleştirilecek. Ilısu Barajı'nda regüle edilen ve yapımı planlanan Cizre Barajı'na bırakılacak sularla Nusaybin, Cizre, İdil, Silopi ovalarında toplam yedi yüz altmış beş bin dekar alanın modern teknikleriyle sulanması mümkün olacak. Cizre Barajı tamamlandığında yıllık bir milyar Türk lirası ilave gelir artışı sağlanacak. Temelden yüksekliği yüz otuz beş metre olan Ilısu Barajı yirmi dört milyon metreküp gövde hacmiyle Atatürk Barajı'ndan sonra ülkemizin ikinci büyük barajıdır. Ilısu Barajı ön yüzü beton kaplı kaya dolgu baraj tipinde dolgu hacmi bakımından dünyada birinci sırada yer alıyor. Türkiye ile Azerbaycan arasında yeni bir doğalgaz hattı kurulacak. Dağlık Karabağ bölgesinin Ermenistan'ın işgalinden kurtarılmasının ardından Nahçıvan'ın doğalgaz ihtiyacının karşılanması amacıyla Iğdır ile Nahçıvan arasına doğalgaz boru hattı çekilecek. BOTAŞ ve SOCAR tarafından yürütülecek proje için geçtiğimiz hafta içinde protokol çalışmaları tamamlandı ve imzalar atıldı. Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde geçen hafta gözlenen gelişmeleri aktardık. Artık katıl butonuna basarak kanalımıza üye olabilir ve projeler hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Üyelerimizin elde ettiği ayrıcalıkları öğrenmek için videonun açıklama bölümünde yer alan linke tıklayınız. Siz de yaşadığınız bölgedeki projeleri yakından takip ediyorsanız KamuGözü İş Ortağı programına dahil olabilir, kanalımıza yayınlanan videolardan gelir elde edebilirsiniz. İş Ortağı programı ile ilgili detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.